Ben Yusuf. Gördüğünüz gibi size ıslık çalmayı öğreteceğiz. Evet, ilk şey dilimizi dişin arkasına koymak. Ondan sonra dudağımızı diş iç kısmı kapatacak şekilde öyle şöyle yapıyoruz. Şuraya azıcık boşluk bırakıyoruz ses çıkmasın diye, çıksın diye. Evet, yapalım bir. Evet, bu birinciydi. İkinci yapalım. İkinci de aynı şey. Dilini dişini arkasına koyuyorsunuz ve dudağınızı üst kısmı üst dışı dudağınızı kapatıyorsunuz. Şöyle aynı şey. Evet, bu ikinciydi. Bir de üçüncüye görelim. Üçüncü de aynı şey şöyle. Şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi yapmam da şöyle de yapabilirsiniz. Ve şöyle de yapabilirsiniz. Bu da işte dördüncü. Bu da şöyle aynı şey. Evet, videomuzu izlediğiniz için